Selam Necdet.
Selam Seda.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Merhaba diyerek acaba ilgi çekebiliyor muyuz? Yoksa hemen konuya mı girmemiz gerekiyor? Çünkü herkes bir şeyler söylüyor ya.
Kim diyor bunu? Nerede?
Kurallarımızı bozmaya çalışıyorlar. Yani bir sohbet ederken Instagram'da e, Reels'ta merhaba demeyin. Hemen konuya dalın diyorlar. İşte YouTube'da şöyle yapmayın, böyle yapın.
Bize mi geliyor eleştiriler anlamadım ben.
Genel genel bir şeyler bunlar. Yani kurallar, genel kurallar gibi geçiyor.
Ha, çok izlenme kuralları mı? <laughs> Neden bahsediyorsun?
Algoritma, algoritma diyorlar herhalde. Bilmiyorum. İnsanlar bu şekilde algılıyor. İşte eskiden otuz saniye ilgimiz varken şimdi sekiz on iki saniyeydi birkaç yıl önce. Şimdi sekiz saniyeye düşmüş hikaye.
Yakında zaten sıfır nokta bir saniyeye düşecek.
Bence bunu bilinçli yapıyorlar. İnsanlar bir şey anlamasın. Sizin ilgi, sizin ala- ilginiz sekiz saniyeyle sınırı. Daha fazlasını dinleyemezsiniz diye beynimize mi işliyorlar acaba bunu?
Yo, katılmıyorum. Şimdi her şeyden önce söylediğin şeyde evet çok fazla yönlendirme var. Yok şöyle yapın, yok takla atın, yok <laughs> iki kere etrafınızda dönüp burnunuzu tutun falan gibi.
Evet.
Ee, ben bunlara katılmıyorum. Ben her zaman içimden geldiği gibi davranmayı tercih ediyorum. Çünkü iyice insanlıktan çıkmaya başladık o noktada. Ee, bunu bilinçli yaptıklarını düşünmüyorum. Uyaranlar devam ettikçe ve tekrarladıkça bizim direncimiz gelişiyor. Şöyle, şimdi biliyorsun hikayelerde nöromarketing kullanılıyor. Hikayeler derken her türlü pazarlamadan bahsediyorum.
Hı hı.
Sosyal medyada bunun içerisinde. Çünkü orada tutmak istiyorlar, algıyı çekmek istiyorlar. Ve bu nöromarketing eskiden çok eski yıllarda başladı. Fakat uyaranlar arttıkça bizim beynimizde kendini kurtarmaya çalışıyor. Çünkü bir tür hackleme bu.
Evet.
Ne yapıyor? Yoruluyor, strese giriyor, aa, belli bir takım dirençler geliştiriyor ve ne yapıyor? İzleme süresi, dayanma süresi, tahammül süresi azalıyor.
Anladım. İlgisini kaybediyor belki de onu. Bir korunma yöntemi diyebilir miyiz buna bir anlamda?
Tabii ki, tabii ki. Ee, geçen nerede vardı? NeuroHealth'te vardı galiba. Ya Neuroscience'de ya NeuroHealth'te vardı. Reels'lerde o kadar hızlı duygu geçişleri varmış ki sevinçten üzüntüye.
Hı hı.
Hani birkaç saniye aralıkla duygu değişiyor ve bunun patolojik sonuçlar evet ortaya çıkaracağına dair araştırmalar başlamış.
Yan etkileri var. Tabii bunu ileride göreceğiz.
Tabii ki.
Şey neydi o böyle çoklu kişilik bozukluğu vardı ya.
<laughs> Aynen. Hani gülerken bir anda kafayı değiştirip.
Ee, evet şey ee, geçen de bir dizi izlemiştik. Ee, Neydi oradaki kadının rahatsızlığı?
Modern Love.
Bipolardı.
Bipolar bozukluk.
Heh, orada biraz hızlı geçiş yapmışlardı konuyu, sen öyle dedin. Biraz çok hızlı bu ifade edebilmeleri için. Herhalde aynı Instagram hikayeleri gibi sekiz saniye bir sekiz saniyede bir gülüp ağlayıp kahkaha atıp öfkelenip bu tür duygu durumları yaşamaya başlayabiliriz herhalde.
Evet, filmde e, manikten depresife çok hızlı geçişler yapmışlar. Yani bir anda çok mutlu hissederken bir anda hani tuvalete gittiğinde o depresif modunun gelmesi ve hayatın değişmesini anlatıyordu. Aslında çok ironik, sen söyleyince fark ettim. Biz de öyle yaşıyoruz. Yani sürekli bir uyaranlar var. Uyaranlar farklı yerlerden gelebiliyor. Aynı platformdan gelebiliyor ama çok hızlı duygu geçişleri var.
Ben bunun için biraz şöyle yaptım. Telefonu biliyorsun son zamanlarda unutmaya başladım sağda solda. Yani evde unutuyorum ya da ofiste unutuyorum ya da şarj etmeyi unutuyorum. Pin kodunu unutmaya başladım. Böylece telefondan uzak kalmak biraz beni rahatlattı aslına bakarsan. Bir de telefon açıkken de gereksiz bütün uygulamaların bir kısmını sildim. Bir kısmı da bildirimlerini kapattım. Böylece sürekli hayatımın içinde telefon yok. Aramalara açık. Keşke tuşlu telefon kullanabilsem ama bankaydı, değil mi?
Özlüyoruz değil mi?
Daha sağlıklı olur diye düşünüyoruz. Peki bu eee, nereye varacak sence? Yani insanları hackleye hackleye beyin kalmayacak sonuçta. Yani ele geçirdikten sonra ne olacak? Ele geçirilmiş bir şey robot olur. İş yerinde de robot yapacaklar herhalde bizi.
<laughs>
Ya da bizi nasıl sömürecekler?
Hani var ya bir söylem, Üçüncü Dünya Savaşı'ndan sonraki savaşlar hani taşla sopayla yapılacak diye.
Hı hı.
Biz de aslında bu noktada bir yere gidiyoruz. Evet, robotlar geliyor, aramıza yapay zekalar geliyor ama bunun ötesinde var olan bir şey var. Bu nöromarketing hep vardı. O kadar beyin sistemlerine hakim değildik. Hatırlar mısın? Eskiden şey vardı, nöromarketing hep vardı yani. Televizyon izlediğimiz durumlarda reklamlar dediğimiz bir şey vardı. Ve o reklamlarda bir anda ses aniden yükselir ve dikkatimizi çekerdi. Bu aslında algıyı de, şey ele geçirmenin bir yolunu bulmuşlardı.
Hı hı. Dikkatini çekiyor senin.
Aynen. Hani bunu nereden kullanıyorlardı? Çocuğun işte fazla renkli kullanırsan, fazla işte yüksek ses kullanırsan, fazla uyaran kullanırsan çocuğun dikkatini çekersin. E, nörolojiyle alakalı az çok birazcık bilgisi olan insanlar bunu bu şekilde yakalayabiliyorlardı. Ve reklamcılık sektöründe aradan sıyrılmaya başladılar. Peki sonra ne oldu?
Ne oldu?
Nöromarketing diye bir kavram ortaya çıkmaya başladı.
Ha, evet.
Aa, bunu diğerleri yapıyorsa biz bunu bilimsel yapalım.
Biyoloji.
Aynen. Bilimsel yapalım. Dur biz bunu e, bir şekilde bütün reklamcılık sektörüne okutalım.
Hı Ya burada bunu aslında kötüye kullanıyorlar. Bunu çok daha iyiye kullanma yöntemleri de var diye düşünüyorum ben.
Nasıl iyiye kullanacaklar?
Yani
Yani kapitalist bir sistemde marketingten bahsediyoruz. Nasıl iyi bir şey çıkabilir? Şöyle, burada sıkıntı şu. Evet, bunu yapıyorlar. Her meslek kendine göre e, buldukları bakları, şeyleri, boşlukları kullanır. Ancak burada algıda herkes eşitlenince, bunu şey gibi düşün. Çok sakin bir kasabada yaşıyorsun. Ufak bir ses frekansının değişmesi senin dikkatini çeker. Eğer işte bir New York'un ortasında, bir İstanbul'un ortasında yaşıyorsan, kornalar, trafik, yani şehir gürültüsü, o kadar çok gürültü vardır ki dikkati çekebilmek için daha fazlasına ihtiyaç vardır.
hı hı.
İşte problem burada başlıyor.
Çok problem burada başlıyor. Ne oluyor peki? Daha gürültülü bir ortamdan birinin sıyrılması gerekiyor yine.
Nasıl sıyrılıyorlar? İşte mesele bu.
Herhalde işte aklıma geliyor daha yüksek hertzler, ne bileyim daha bir şeyler. Ne olabilir?
Yani daha fazla sesi arttıramazlar. Daha fazla ışığı arttıramazlar. Görüntü gider.
Tamam, ne yaparlar sence?
Nörohormon sistemine giriyorlar.
Nasıl giriyorlar?
Yani algıdan artık hormonlara geçmeye başladılar.
Mesela bir reklamda benim hormonlarımı nasıl alt üst ederler?
Al sana bir deneme. Ee, mutluluk buzdolabınızda. Hepimizin bir mutluluk arayışı var.
Hı hı.
Buzdolabında o ürünün görseli var.
Hı hı.
Ve her yerde bu yazıyor. Benim çok dikkatimi çekmişti. Ne yapıyorsun? Mutluluk kelimesiyle o ürünü eşleştiriyorsun. E zaten yediğin an zaten bir serotonin eksikliğinden yiyorsun. Hani dopamin ihtiyacından yiyorsun ve hayatta gerçekten serotonin veya dopamini karşılaman gereken yerlerden uzaklaşıyorsun. Yani bir meşhur içeceklerimiz var, hani rakipleri var, kola falan gibi.
Hı hı.
Onlar da mutluluğu kullanıyor. Genç olmayı, aktif olmayı kullanıyorlar.
Getir bir mutluluk var. Mutluluk getiriyor.
Tabii.
Suratı asık bir şey, ne o? Taşıyıcıyla.
Yani en basitinden Facebook gibi bir sistemde sen aşağı indirebilmek için Reels'larda da kaydır hareketini yaparken dopamin salgılatmayı tetikliyorsun. Kumarhanelerde de hani o şey vardır, kolu çekme vardır. Çünkü bu hareket zaten hem bağımlılık yaratıyor hem dopamini tetikliyor.
Bununla alakalı sen bir çalışma var demiştin.
Ya neuroscience ya NeuroHealth'te var. Ee, de, şeyden bahsediyor, diyor ki biz artık diyor Reels'ları izlerken diyor çok hızlı duygu durum değişikliğine giriyoruz. Üzülürken bir anda hani bir saniyeler içerisinde bir şeye sevinebiliyoruz, bir şeye kızabiliyoruz ve bu çok hızlı duygu durum değişiklikleri bize problem yaratacak diyor.
Anladım. Şunun gibi. Seda seni çok seviyorum. Seda benden uzak dur. Seda Bir yardıma ihtiyacın var mı? Nasıl yardımcı olabilirim? Seda, sana çok ihtiyacım var, değil mi? Bu anlık anlık bu duygular mı gelişecek yani?
Evet ve ben böyle bakıyorum sana hani hangisine karşılık.
Kaydır yaparsın beni. <laughs> Sağa ya da sola, yukarı ya da aşağı hiç fark etmez.
Aynen.
Çok ilginç. Bu şey geçen izlediğimiz bipolar bozuklukla alakalı bir film vardı. Hani sen biraz daha hızlandırılmış sahneler e, izleyenler algılasın dediğin konu gerçekten de bu hayatımızda var olacak herhalde.
<laughs>
Yani burada şey vardır ya, böyle çeşmeyi açma kapama vardır.
Evet.
Bir zamanlar eskiler bilir. Z kuşağı hiç bilmez. kırkın elin üstündekiler belki. kırkın üstündekiler bilir. Ee, Şener Şen vardı. Aç kapa Artema derdi, böyle suyu aç kapa. Şimdi hormonları da bir çeşmeden çıktığını varsayalım. Oradaki yani transmitterler var, işte şeyleri var. E sürekli bir üzüntü şeyi açılıyor. Bir sevinç işte, bir o bir bu. Allak bullak ediyor aslında, değil mi biraz?
Tabii ki. Şimdi aslında bizim biyolojik mekanizmamız nasıl işliyor? İçeriden bir uyaran geliyor. Bu uyaran bizim bedensel, evet evet, kesinlikle içeriden.
İçeriden diyorsun, değil mi? Dikkatini çekerim.
Ya bedensel ihtiyacımızın var olduğunu e, belirten bir uyaran, yani acıktık susadık gibi, ya da ruhsal anlamda gelişmemiz için, kendimizi daha iyi hissedebilmemiz için, daha mutlu, daha sevilebilir, daha değerli olmak, kendini gerçekleştirmek gibi gibi e, ruhsal basamakları gerçekleştirmek için gelen bir bize hareket ettirici bir uyaran geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve biz bunu karşıladığımızda da mutluluk hormonları salınıyor.
Evet.
Normalde işleme, e, işletim sistemi insanın böyle hareket ediyor. Fakat şu anda ne var? Nöromarketingin hackleriyle, nörohormonların hackleriyle ne oluyor? Biz bu uyaranları dışarıdan alıyoruz. Acıktığımızı dışarıdan alıyoruz. Önüne gelen hamburger resmi, kokusu seni tetikliyor.
Gerçekten de uzun yıllardan beri televizyon izlemiyoruz derken kanalları izlemiyoruz. Yoksa o bütün platformları izliyoruz.
Platformları biz de izliyoruz, evet.
Ve reklamla karşılaşmıyoruz. Yani YouTube'da bile ben reklamla karşılaşmıyorum. Hatta bugün Fatih Altaylı'da çok reklam çıkıyor deyince ben de dalga mı geçiyorlardı? Sonra aklıma geldi YouTube'da da reklam çıkmasın diye para ödediğim. Her neyse. Şu geldi aklıma şimdi. Bir Coca-Cola reklamı geldi. Biraz önce konuşmanda şey vardı. Sesi, rengi açtığın zaman bir tehlike anı hissediyorsun ya insan olarak, bu dedin.
<laughs>
Bizi şeye götürüyor. İlkel dönemdeki halimize, avcı toplayıcı toplum dönemimizde.
Tabii
Bir de bizim en büyük problemimiz yani insanlığın gelişiminde Maslow hiyerarşi üçgeninin en dibine vardı.
temel ihtiyaçlar.
Barınma, beslenme vardı, değil mi? Şöyle bir mantıksal yürütebilir miyiz? Televizyonda izliyoruz, hiçbir derdimiz yok. Sezgisi olarak susamamışız bile. Televizyon izlerken o sesler artıyor, çıkıyor, yetiyor. Bir tedirginlik hissediyoruz.
Ve pat kola geliyor. Diyor ki kola mutluluktur. O anda zaten o tedirginlikle beraber bir mutluluk arayışımız oluyor zihnimizde anlık olarak, saniyelik olarak. Onu görünce ya gidiyoruz dolaptan, eskiden dolaplarda kolalar olurdu. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen getirip bir mutluluk, ikinci bir mutluluk da üstüne yapıştırıyoruz. Hop, kapı çalıyor, eve kola geliyor. Bu aslında mantıksal şey oturuyor gibi geliyor bana.
Tabii tabii. Şöyle bir şey, e, hikaye sadece reklamlarla sınırlı değil.
Elbette.
Mesela araba kullanırken dinlediğin müzik, işte korku filmi izleyip izlememen gibi. Film olsun, araba kullanmak olsun, aslında içinde hiç reklam olmayan şeylerde bile kişilerin yeme, içme gibi davranışlarının değiştiği. Mesela rock müzik dinliyorsan tehlikeli araba kullanıyorsun ve trafik kaza oranı çok çok artıyor.
Evet.
İstatistiksel bir çalışma bu.
Ben onun farkındayım. Heavy metal müzik dinlediğim zaman çok hızlı gidiyorum.
Dikkatin de azalıyor. Sadece hız da değil.
Tabii.
Ama klasik müzik dinleyenlerin kaza yapma oranı daha düşüyor.
Benim yüksek olabilir, uykum geliyor dermiş. <laughs> Ben heavy metal müzik çok sevdiğim için gerçekten de çok hızlı gidiyorum. Daha çok büyük riskler alıyorum. Neyi mi tetikliyor sence o? Nasıl bir anda hero oluyorum orada? Sanki hiçbir şey başıma.
Adrenalin savaştasın.
Ha, anladım.
Huzur yok ki. Saldırıyorsun. Karşından gelen arabaya da saldırıyorsun.
File saldırıyorum.
Ya bunlar demir birbirine çarparsa kaza yapar demiyorsun.
Mamuta peşinden koşturuyorum.
Sen saldırıyorsun o anda.
Beni o şekilde
Yani ben o müzik türüne karşı değilim ama hareketimizi etkiliyor. Şimdi düşün, bütün bunların etkilediğini düşün. Bir de bir kahramanı izlerken özdeşleşiyorsun duygusal anlamda.
camdan aşağı atlayabiliyorsun. <laughs>
Camdan atlamazsan bile bedeninde bir sürü şey tetikleniyor. Acıkıyorsun, susuyorsun, korkuyorsun, güvenlik ihtiyacı hissediyorsun, sevilme ihtiyacı hissediyorsun, kendininkiyle kıyaslıyorsun ya da o kahramanın duygularını üstleniyorsun.
Ben o zaman yani fena bir dinleyicimiz yok bildiğim kadarıyla.
Fena, <laughs> hepsi iyiler.
Hepsi iyiler mi?
<laughs> Ay fena sayıda mı demek istediğini anlamadım.
Evet. Ha, kötü sayı ya şey, evet, düşük sayı, bak kelimeleri bile yanlış kullanıyoruz.
<laughs> Evet.
Aa, şu soruyu çok merak ediyorum. Mesela geçen farkındaysan YouTube'da şey açmıştı. Geleceğin filmleriyle alakalı gösterime girecek filmlerle. Aşırı derecede şey vardı. Marvel, Marvel mi neydi o?
Marvel mı?
Marvel Collective ve habire Hero vardı ve ikimiz de böyle yani birbirimize hatta hatırlarsan sıkıldık bunlardan dedik. İnsanlar Marvel'dan sıkılmaya başladılar mı yoksa hala satabiliyorlar mı o hikayeleri?
En son bildiğim kadarıyla inanılmaz bir fiyasko olmuş son yayınlanan filmleri.
Hmm.
Çünkü beklenen gişe e, hasılatını getirmemiş. Şimdi sadece Marvel'lar değil, insanlar dijital detoksa da geçmeye başladılar. Sosyal medyayı kullanmamaya başladılar.
Hı hı.
WhatsApp mesajlarına bakmıyorlar. Çünkü uyaranlar o kadar arttı ki senin içsel yolculuğunu engelliyor. Senin aslında özgürlük verirken sana diyor ki her türlü duyguyu veriyorum. Çabalamak zorunda değilsin. Mutlu olmak için kendini gerçekleştirmek zorunda değilsin. Al işte iki tane hamburger ye, üç film izle.
Hani e, bir şey satın al, mutlusun diyor.
Evet.
Ama bunu gerçekleştirirken kendinden o kadar uzaklaşıyorsun ki beynine sürekli hormonlarını hackleyen bir şeyler geliyor. Sonunda ne oluyor?
Tersten bakmak lazım. Ne oluyor sonunda?
Tükeniyoruz.
Tükenmişlik sendromu buradan başlıyor.
Aynen öyle. Yani bu mesleki bir şeyken artık hepimizin başına gelen bir şey.
Sanırım ben geçen hafta bir ara tükenmiştim.
<laughs> Sonra dolma kaleme mi döndün?
<laughs> Öz bakım bile yapamıyor gibiydim. <laughs> Kurşun kalem olmaya karar verdim.
<laughs> Vay, dışarıdan uyaran almam diyorsun.
Küçükken kurşun askerdim ben. Tüm bunların sonunda bir tükenmişlik sendromuna giriyoruz. Bu aslında senin çok güzel dediğin gibi modern çağın vebası.
Evet, vebası.
As ha, vebası ya da aslında şey e, içinde virüs olmayan korona bu. Bulaşıyor bir şekilde. Tükenmişlik sendromu bulaşıcı mı bu arada? Yani ben tükenmişsem sana tükenmişlik bulaştırabilir miyim? Benim duygu durumum seni bozabilir mi?
Aslında bozabilir. Yani sonuçta bunu birazcık akıl yürüterek söylüyorum. Ee, şöyle bir şey var. Yani terapide biz mesela sürekli negatif uyarana maruz kalıyoruz ya da belli meslek grupları sürekli negatif duygulanıma maruz kalıyorlar. Oradan o duygu bize bulaşıyor aslında. Biz onun çevirebilmek, kendi üzerimizde dönüştürebilmek için çaba sarf etmek zorunda kalıyoruz.
Proses etmek zorundasın.
Evet. Şimdi tükenmiş olan bir insanın e, baktığın zaman hayatının sorumluluğuyla alakalı yanındaki insanın daha fazla destek vermesi gerekiyor. E, bakıldığında yanında hayattan mutsuz olan, enerjisi olmayan bir kişi var. Zaten o da o uyaranları alıyor. Bir yerden sonra o da savaşı bırakmaya başlayabilir.
Kesinlikle. seda ülgen nokta com açıldı. Çok güzel eğitimler var içerisinde. Reklam yapayım hemen. Bak hiç burada nöromarketing yok. Hormonlarınıza saldırmıyoruz.
Oh, gayet doğaçlama geldik, doğaçlama geldik, evet.
Direkt söylüyoruz yani seda ülgen nokta com'da e, yaşam enerjisi var. Sirkadiyen ritim var burada. E, neyin üç altın anahtarı vardı?
Kendini yönetmenin üç altın anahtarı var.
İd, ego, süperego'dan bahsediyorsun. Psikoloji değil bu. Onu kesinlikle söyleyebilirim. Bir de tükenmişlik sendromu var içerisinde.
Ya bunu şunu söyleyeceğim. Ee, bu eğitimlerde aslında yola çıkış amacımız şuydu. Öyle bir çağdayız ki hepimizin hayatı nasıl kullanabileceğine dair biyolojimize, ruhumuza, yolumuza hakim olmamız gerekiyor. Hayatımıza sahip çıkmamız gerekiyor. Ve bu sadece teorik bilgileri pratikle birleştirerek oluyor. O yüzden bu eğitimleri gerçekten çok e, düşünerek, inceleyerek, sıkı dokuyarak hazırladık.
Anladım.
E, bir sürü bilinçaltı videolarını tetikleyecek şekilde ince ince işledik. Burada senin de katkıların çok büyük. Bütün o videoların hazırlanmasında.
Teşekkür ederim. Kimin öğrencisiyim?
<laughs> Umarım herkese faydası olur.
Evet, yeni sitemizde ziyaret ederseniz seda ülgen nokta com'u Seviniriz. Peki haftaya kişisel gelişim üzerine konuşalım. Yani kişisel gelişimin aşırı derecede artmış bir kişisel gelişim var. Ben hep iddia ederim gelişimini tamamlayamamış insanların kişisel gelişim konusunda önderlik yapmaya çalışmaları tam bir tezatlık yaratıyor benim kafamda. Bazılarını tanıdığım için söylüyorum bunları rahatlıkla. Dolayısıyla bunun üzerine biraz konuşalım. Bizim kişisel, daha doğrusu Seda Ülgen kişisel gelişimci mi? Seda Ülgen tam olarak ne vermeye çalışıyor? Bunlar üzerine biraz konuşalım.
Tamam, şunu söyleyeceğim. Ee, Dul Kadının Oğlu'na başlamıştık, ona devam edeceğiz.
Dulkadiroğulları geliyor. Ha, Dul Kadı.
Evet, onunla alakalı talepler de geliyor. Ee, ama buradan devam edelim, ona dönem dönem döneceğiz. Şöyle bir şey, yılbaşı geliyor. Çok az kaldı. Ee, bir kişi bize bu konuda ulaştı. Şeyle alakalı ilk kaç dinleyen hakkı?
İlk beş dinleyendi galiba.
Evet, sanırım Spotify'dan dinleyenler için hani bunu gösteren algoritmalar var. Önüne en çok hangi podcast dinlediklerini koyuyorlar. İlk beş dinleyene ne yapıyoruz biz?
Kitap Senin Tara ve Su adlı bir kitabım var. Onu göndereceğiz.
Tamam, o varsa o zaman haber verecekler ya alışkanlıkları ya da yeni çıkan kitabı. Ama ilk planda Tara ve Su'yu göndereceğiz.
Evet, Tara ve Su stoklarımızda yeni baskısı çıktığı için var. Alışkanlıklar bitmek üzere çünkü Tara ve Su dağıtırız. Ee, şey yapmanız yeterli. Spotify'da
Ekran görüntüsü alıp hani sosyal medyadan veya bizim e, telefonlarımıza, evet.
info et seda ülgen nokta com'dan ya da beş yüz otuz beş yüz on altı on iki çift sıfırdan o görseli yollarsanız altına ad, soyad, adres kargo ile size göndereceğiz.
O zaman bekliyoruz mesajlarınızı.
Görüşmek üzere.